Antalya Anfaş Fuar Merkezi'nde on on dört Ekim tarihleri arasında gerçekleştirilecek GROWMACH Traktör, Tarım Makineleri, Ekipmanları ve Teknolojileri Fuarı'nın tanıtım toplantılarından biri de Adana'da gerçekleştirildi. Fuar Direktörü Enginer, tarım makineleri ve ekipmanları konusunda kendilerine gelen yoğun talepler nedeniyle bu yıl ilk defa GROWMACH Fuarı'nı hayata geçireceklerini söyledi.
Normal çiftçiyle buluşmadan öncelikle onlarla buluşacaklar. E, çünkü diğer tarım fuarlarında şöyle bir şikayetleri var katılımcıların. Diyorlar ki e, fuara hem çiftçi geliyor hem benim yıllık anlaşmamı yapacağım işte bayi ya da potansiyel distribütör geliyor. E, yeteri kadar zaman ayıramıyorum onlara diyorlardı. E, biz bunu hani rahatlatmak firmaları ve farklılaştırmak adına böyle bir karar aldık. E, ilk gün bu şekilde olacak. Uluslararası basın tarafı ise e, Uluslararası Tarım Yazarları Derneği diye bir dernek var. E, bu derneğin aracılığıyla yirmi ülkeden e, tarım yazarları geliyor Antalya'ya. E, üç gün boyunca Antalya'da kalacaklar, bir gününü fuarda geçirecekler. Diğer günlerde de kendi toplantılarını yapacaklar ve çevredeki işletmeleri dolaşacaklar. E, günün sonunda hem o anda oradan haber geçecekler hem de döndüklerinde yine haberlerini yazmış olacaklar. Biz kimleri hedefliyoruz aslında, oradan biraz bahsedeyim. E, şimdi fuarlarda biliyorsunuz çok fazla sayıda ziyaretçi geliyor. Özellikle tarım fuarlarına çok fazla ilgi gösteriliyor. Ee, tabii ki tüm çiftçiler bizim potansiyel ziyaretçimiz, müşterimiz ama yine firmalarımızın bir talebi var. Ee, makina, yeni makinalara onlarla kullanmaya açık olan firm, kişileri arıyorlar aslında ziyaretçiler. E, çünkü çoğu çiftçiler geliyor, geleneksel olarak bakıyorlar, dolaşıyorlar ve gidiyorlar. Ee, biz yeni nesil çiftçi diye bir başlık ayırdık. Bu yeni nesil çiftçi dediğimiz kısım e, teknolojiye açık, yeniliklere açık e, ve yatırım yapabilecek çiftçiler grubu. E, bildiğiniz gibi Türkiye'de çiftçilikte yaş ortalaması elli beş altmışlara gelmiş vaziyette. E, gitgide yaşlanıyor. Bir grupta yeniden tarıma giriyorlar. Ee, biz o yeni tarıma girenleri ya da tekrar tarıma girenleri bu fuara bekliyoruz ve pazarlamamızı da ona göre yapıyoruz. Bir şehirde tarım fuarı yapılıyorken tekrardan o şehre girip tarım fuarı yapmak çok e, bizim tercih ettiğimiz bir konu değil. Antalya'da biz yapıyoruz zaten. Growtech'i biz yapıyoruz. Diğer yapılanlar hani onlar fuar değil. Katılımcıyı da getirmek zor. Başka etkinlikler yapılabilir. İlla fuar olarak düşünmeyin. Çünkü önemli olan burada e, tarım sektöründe bir buluşma sağlamak, yenilikleri anlatmak. E, o yüzden illa fuar olarak bakmayın. İlerleyen yıllarda başka etkinlikler de yapılabilir. Bizden ne bekliyorsunuz diye sorduğumuzda o firmalara dediler ki işte yeni pazarlara biz açılmak istiyoruz. Şu ülkelere gitmek istiyoruz ya da bu ülkede biraz daha fazla potansiyel alıcı almak istiyoruz dediler. Biz o bölgelere göre zaten ziyaretçi pazarlaması yaptık.
Ee, ve fuara geldiklerinde işlerini bir miktar daha geliştireceklerini düşünüyoruz ve tahmin ediyoruz. Ama kalkıp da işte bir milyar dolar, iki milyar dolar gibi bir rakam biraz sallama olur açıkçası. Ama yine şunu söyleyeyim. Ee, tarım makineleri sektöründe geçen yılki rakam iki milyar dolarlık bir ihracat var. Bize katılan firmaların hepsi ana firmalar. Ee, o yüzden hani bayi beklentisi, perakende beklentisi yok.